Merhaba millet, ben Kipchak ve bugün Kaptan Tsubasa Ace çıktı gördüğünüz üzere. Kaptan Tsubasa Ace videosu çekelim dedik. Yani en azından bir e, Dream Team'i bıraktığımız için yani oynayan bir Türk komünitesi doğru düzgün kalmadı açıkçası. Yani iki yüz üç yüz kişi falan oynuyor mudur ondan bile emin değilim. O kadar bile yoktur aktif oynayan. Yani Dream Team şu an kendini bitirdi. Ben günlük bile artık iki üç günde bir falan giriyorum. Günlük girip beş T B falan bile artık toplamıyorum. O seviyede sırf hesabım yani beş altı yıllık bir hesabım olduğu için e, ondan silmiyorum, şey yapmıyorum. Bir de YouTube kanalım falan olduğu için zamanda video çektik ettik. Ondan tutuyorum yani. Yoksa yani yani yarın kapansa benim için hiçbir şey ifade etmez Dream Team. Ace çıktı, bakalım yaramıza merhem olacak mı? Herhangi bir şekilde e, seveceğiz mi? E, bir yarım saat bir saat baktım herhangi şeyde ne var falan diye. Yani söyleyebileceğim tek şey mobilin Rise of New Champions yani. Rise of New Champions mobilde oynamak istiyor musunuz? Tamam, bu sizin oyununuz yani. Rise of'u sevdiğiniz, oynadığınız, mobilde oynamak istiyorsanız burada bu oyun. Yani her şey neredeyse aynı. Kötü anlamda söylemiyorum bu arada. Yani Dream Team'den sonra biraz farklı bir bakış açısı ki Dream Team mantığında bu arada. Zero saçma sapan bir şekilde e, menajerlik falan filan yapmayı denedi. Başaramadı. Bu kendini de oynatıyorsun. Otomatik de oynatabiliyorsun. Aynı gacha tarzı gidip e, satın alma falan bak görüyorsunuz daha ilk günden ilk yükleme falan filan var. Şu anda fiyatlar kötü değil. İlk etkinlik yükleme falan filan olduğu için ama yani Dream Team kadar fazla bu e, <laughs> şey fiyatları. Silver Ball ve Golden Ball var. Silver Ball bildiğiniz coin bizim e, her şeyi kullandığımız. Golden Ball da Dream Ball'ımız. Yani bayağı pahalı Dream. Şuradan bir hatta fiyatları göstereyim. Fiyatlar bu. Yani Dream Team'den bir altta kalan yanı yok. Şu fiyatları gördüğünüzde. Ancak şu an yani bir şeyler alacaksanız, eğer bu oyunu ben oynarım diyorsanız tam zamanı. Çünkü ilk yüklemede böyle herhangi bir yükleme planlarında falan Taka Nak- Nakanishi veriyor. Şu an fena bir, bir oyuncu değil açıkçası kendisi. Şu e, yeşil şeyler gördüğünüz oyuncu yükseltmek için gerekli e, bildiğiniz U R kartları falan var ya, Roberto şeyler. Onlardan. Bu diğer şey bilmiyorum bu Huni, Huni olan şeyi. Bu da seviye yükseltme kartı. Üzerinde şey olan bu. Aynen şey arttırıyor. Bu zaten coin dedim. Bir de yirmi şey veriyor. Dream Ball tarzı veriyor. Rüya toplama falan var. Burada Misaki alıyorsunuz. elli dört liraya. Üstüne üstlük bir de şunlardan veriyor bakın. Bunlar bildiğiniz S S R çıkartma şeyi. Hani on atıyorsunuz S S R geliyor ya.
Hepsi S S R gelecek mi bilmiyorum. Hiç transfer yapmadım. Oyunun kendi yaptırdığı hariç. Birazdan yirmi tane topladım zaten. Bundan yapacağız şeyden. İlk yükleme paketi var. Günlük teklifler var böyle küçük küçük şeyler. Ama iyi tarafı şöyle bir şey var bakın. Eğer para yatırmak istemiyorsanız diyorsunuz. Oyunun büyük ihtimal ileri seviyesinde. Ee, orayı <laughs> bulabilir miyim de bilmiyorum. Şu etkinlikten miydi? Yok. Şu etkinlikte bu arada ilk gün iki yüz <laughs> altın top verdi. yüz tanesini ben harcadım kulüp kurmak için. Eğer oynayıp şey yapacaksanız onu da göstereceğim. yedi gün içinde yirmi, yirmi beş ve otuz bir sürü şey verecek. Bu da dayanıklılık kart paketi falan bunlar. Neymiş ha? E, taktik ekleyebiliyorsunuz oyuncularınıza. Onu da göstereyim. Önce bir kulübü göstereyim şöyle. Kulüp kurdum. E, bizim Dream Team'den e, kalmış şey. Fury Türk diye değiştirmiştim. Gelmek isteyen, oynamak isteyen on iki kişilik kulüp. Oynayacak olanlar gelebilir. Ee, bunları göstereyim. Ee, onun dışında alım falan filan burada transfer yeri alım yazan yer. Ondan önce şeyi göstermek istiyorum. Antrenman falan. Şurası kadro yerimiz. Bildiğin oyun kadro yeri. Burada oyuncuların formasını falan bundan değiştirebiliyorsunuz şuradan. Dahası da böyle taktik görünümü, beceri gibi taktiklerinizi ayarlayabiliyorsunuz. Dream Team'de olduğu gibi. Dayanıklılık var. Oyuncuların Rise of New Champions'la Dream Team'in karışımı gibi bir şey. Rise of New Champions hani kaleciler gollemesi için enerjisi falan bitiyor ya da oyuncuların. Aynı o şekilde dayanıklılıkları var. Bitince gollüyor. Oyuncu görünümü çevirip bir de oyuncuya tıklarsan burada forvetleri görmek istiyorsun. E, orta saha, defans, kaleci. Kaleci herkes de bu. Ezik bir kaleci direkt yani. İkisi güden tekte gol yiyor. Kisugi'nin gücü bin yetmiş. İlk başta bize Kisugi ve şeyi veriyor. Ee, Izawa'yı veriyor. Taki'yi de şeyden çıkarttım. Transferden ki büyük ihtimal ayarlıdır. Herkese Taki'yi verecektir. Bir de şu Tetsu işi de var. Bu sanki şeylerle oynamıştı. Ee, Meiwa ile oynamıştı bunlar. Pardon, bu Meiwa Toho ile oynamıştı. Yanlış hatırlamıyorsam animeden. Toho'yu Hyuga yokken yeniyorlardı. Sonra şeyle bir Takashi ile falan yenmişlerdi bu Meiwa'nın yeni şeyini. Ee, üç yıl sonraki Meiwa. Hyuga'nın falan olmadığı Meiwa'nın kaptanı. Onu verdi bana. İşte e, buradan oyuncuya tıklıyorsunuz. Burada eğitim kısmı var. Taktik var. Ben bir tane taktik verdim. E, Tsubasa'da olmayan, Dream Team'de olmayan bir şey. Oyuncuya taktik verip driblingini şuna falan filan arttırabiliyorsunuz. Eğitimde burada potansiyel arttırma, hani bizim evolve'lama var ya U R'ye falan. Bu da aynı şekilde R başlıyor. Hem dandik oyuncular. S R var. S S R var bu çıkan asıl oyuncular oynatacağınız. Bunu bir de sanırım U R yapıyor. Bunda yirmi K şey var bende gümüş. Arttırmak için coin yani. Gene gümüş kullanıyoruz şey olduğu gibi ama şu diğeri benden çok az varmış. Bunu kullanmayacağım. Teknik mührü. Şurada okuyayım.
Aynen. Ya bunlar beceri geliştirmek için kullanıyor. Tabii ki de Kisugi'ye kullanmayacağım bu seviye. Bir Misaki falan bir şey çıkartırsam birazdan transfer attığımda onu kullanırım. Bu oyuncuların seviyesini yükseltmek için şeyle birlikte kullanıyor. Yetenekler her seviye aldım bak şu an ikinci seviye olmadığı için falsolu kaçışı falan filan bunlar kapalı. dört seviye falan arttırabiliyormuşuz. dördüncü seviyede kesin şut geliyormuş Kisugi'ye. Koşu gibi şut, havadan şut mesela Taki ile orta açtığında havadan şut direkt vurabiliyor. Onun özelliğinden biriymiş mesela. E, detaylar var. Şut falan bir on seviye geliştirdim. Şu an maksimum on seviye geliştirebiliyor evolve'lamadan önce. altı yüz şut falan filan var. Top sürmesini gördüğünüz gibi taktikle artı iki yüz arttırmışım. Yetenekler buraya kadar ge- gelişebiliyor. dördüncü seviye. Yok, beşinci seviyeye kadar gelişebiliyor, gelişebiliyormuş. Şu an birinci seviyede. Oyuncuları buradan geliştirebiliyorsunuz. Bunları büyük ihtimal bol bol verecektir. Golden Ball hariç yani. Golden Ball hariç her şeye bol bol verir diye düşünüyorum. Açıkçası şöyle birkaç gösteri yaptım. Nerede ne bulacaksanız diye. Formasyonlar falan böyle ama bunlar daha bir formasyonumuz var sanırım. Şunu da şuraya çekeyim, size görüyor musunuz bilmiyorum ama. İşte aşağı yukarı böyle. Burada ödüller falan var. Oyunu direkt bugün indirin bence. Yani bizim Google Play'de şu an ben Android'deyim. Samsung olduğu için indirebildim. Ee, Apple'da yok sanırım. Bazı şeylerde gördüğüm üzere Apple'da olmayabilir. Bir sürü mod var. Şampiyonluk modu var. Bu saat dokuzda gene açılacak yani. Ee, yapılacak bayağı bir şey var açıkçası. İşte şurası e, Player Database, yani Dream Team'den bildiğimiz oyuncuların şekil yaptığı yer. Şurada görüyorsunuz. Kaleciler var. Şu anda sadece Japonlar var. İlerleyen zamanda büyük ihtimalle J Y'den itibaren, ki yapmaları da gerekiyor bu arada. Tsubasa'nın yeni versiyonu çıkacak. Animesi çıkacak, ikinci sezonu. iki bin on sekizde çıkan devamı. Junior Youth'u göreceğiz. Hernandez'ler, Müller'ler, Schneider'ler. O yüzden bu da önce böyle başladı. Ee, Zero gibi. Junior Youth'tan, World Youth'tan Rising Sun'a kadar gider. Ki umarım gider yani. Yoksa kimse oynamaz sadece Middle School falan. Wakap var, Wakash var, Morizaki var, Nakanishi var. Bu kadar. Yani bu database'e bu dördünü eklemiş zaten. üç tane oyuncu var. Bir de Nakanishi'yi eklemişler kaleci olarak Japon'da. Defanslarda Soda var. Ishizaki var ki Ishizaki yani ilk yaptığı maçta bence en iyi defans. Gunman Blow var. Bir şut çekti mi direkt küt diye suratıyla durduruyor. Hyuga'nın şutunu durdurdu mesela. Ama antrenman olduğu için gerçekte öyle mi bilmiyorum. Jito var burada. Soda var gene Kamisori takılıyla geldi. E, Takasugi'de <laughs> Takasugi'de öyle bir alan var ki böyle. Bu arada çok saçma sapan bir şey. E, Mobile Legends oynayan varsa Lolita'nın kalkanı gibi bir alanı var. Orada direkt kalkan açıyor. Değdiği anda durduruyor. Bunu bilmiyorum.
Bunu da bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. İşte bu kadar defanslar. Orta sahada Tsubasa var. E, Takashi var. Matsu var. Eagle Tackle. Misugi var. Hiçbirini gö-, görmedim, oynamadım bu arada. Kardeşler var. Bu da e, video materyalleri var böyle. Urabe'nin bir tane var. Kasırga şutu var falan filan böyle. E, Misugi'nin mesela muhteşem şutu var. Şurada göstereyim. Rise of New Champions tarzı animasyonlar var. Şeylerin ilerleyen zamanlarda gelişir. Bir de Türkçesi de yazıyor burada. Görüyorsunuz adam konuşuyor. Türkçesini eklemiş. Bu arada <laughs> dakika on oldu. Söylemedim, oyun Türkçe yani görüyorsunuz. Birazcık e, bozuk bir Türkçesi var açıkçası. Yani İngilizceden, yani Japoncadan mı direkt çevirmişler yoksa çevirenin İngiliz, e, Türkçesi mi kötüymüş bilmiyorum. Ama yani çok translate vari bir çevirisi var. Izawa falan var burada. Meyveli adamlar var. Bende olan işi de var. Bu kadar. Bir de forvetler var işte. Hyuga var. Şu gözü kapalı kardeş Sano var. Tachiler var. Nitta var. Bizim Takiler, Sorimachiler. O da. Bir de bu da <laughs> şeyin Matsu'nun yancısı. Bu kadar. Oyuncular dediğim gibi bu kadar. Herhangi bir şekilde non-Japon adam yok. Şu an middle school falan filan civarlarında. Üçüncü sene. Rüya Ligi var. Yani tamamen Dream Team <laughs> şeyinde yapması gibi şey yapmış. Kadroyu buradan görebiliyorsunuz. Böyle değiştirebiliyorsunuz. Hem atak kadrosu var hem de bir de savunma kadrosu var. Defans kadrosu böyle. Belki gol yemek istemiyorsunuz. Daha defans bir şey yapabilirsiniz ileride. Onun dışında bir de meydan okuma var. Ben bir tek şeyi yendim burada. Bilgisayardan. Kisuke'yi yendim. Burada ben en baştayım. Burada işte oynayan birkaç kişi var. Bunlarla meydan okuyup e, şey yapacaksınız. Online şu an için ben görmedim yani. Tabii ki vardır ama şu an sadece lig modu gibi e, rakibin şeyine karşı oynuyorsunuz. Ödüller falan var burada işte. Bunlar bayağı seksen falan. Efsaneler en yüksek seviyeye çıkınca çok güzel ödüller veriyor. Ve bu kadar konuştuk ettik. on bir dakika oldu. Ee, Yeşilçim denemesi ve As düellosu. Bunlara pek bakmadım. As düellosunda gene bir sürü oyun modu var. Burada da sanırım oyuncularınızı kapıştırıyorsunuz. En yüksek oyuncularınızı. Ekip ödülleri falan var. Yani şurası zaten ekipti. Buradan şey yapabilirsiniz. İlk yüklemeden bunu alabilirsiniz. Burada bir sürü ödüller var. Ucuz sayılabilir. Yani ilk zamanlar için fiyatlar. Etkinlik kısmı zaten göstermiştim. Bunları kesin bugün başlayın. Çünkü altı gün sonra falan gidiyor sanırım. İlk günden itibaren. Burada da serüvenler var. Zero'daki gibi bir, iki, bir, beş, bir, on, iki, altı falan. Bunları tamamlayınca mesela şu e, evolvlama kartı yükseltmek için bunları falan veriyor. Buradakiler de ee, ha, Taro Misaki. Ha, bunlardan birini vereceklermiş. Hmm. Oyuncu profiliymiş ama bu oyuncu değil direkt. Şurada hani oyuncu falan filan şey yapıyorsanız buradan değiştirebilirsiniz. Profil şu an yok. Sadece bu üçü vardı. Ben de herkeste olmasın diye değiştirdim. Böyle tipler var. Jito, Sano, <laughs> Soda.
Ee, Kisugi, Morizaki. Bunları şeyiniz yapabilirsiniz. Ben Wakaba bulursam Wakaba yaparım ama bunları da ya satın alacaksınız mağazadan ya da o hikayede ilerleyince verecek. Başka pek bir şey kalmadı. Bir de alım kısmı. Bu da transfer kısmı. Şu an acemi oyuncu alımı var. Hyuga'ya bayılacaksınız. Parayı basacaksınız, alacaksınız var. Bir de rüya birleşimi var. Ben buradan çevireceğim. Ama şu oranları bir göstereyim. Oranlar e, gözümü yaşarttı. Bu çok yüksek bir seviyede şey çıkartıyor. Yani dokuzda veriyor. seksen değil de her birinde bir çekse yetmiş. Yani yetmiş bir civarı bir e, şeyle alabilirsiniz Hyuga'yı. Ama bunu almak için de gördüğünüz üzere Hyuga paketi Hyuga'yı veriyor. yüz sekiz liraya Hyuga alabiliyorsunuz yani. Şu an tamamen pay to win durumda ama yani bu şekilde gitmez. Umarım düzeltebilirler yani. İlk geldiği için çok göze batmaz gibi. Herkes hype'la parayı sömürelim mi diyorlar yoksa cidden bir şekilde düzeltecekler mi? Ama bir bakacağız. İçerik ön izlemesi burada transfer olasılığını gösteriyor. sıfır nokta beş yani. Buradan atıp da birden falan çıkartmanız imkansız. S S R çıkartmanız bile imkansız. O da sıfır nokta bir. Yani bu e, daha yüksek tabii ki banner olduğu için. Bunlar toplanıyor. Hyuga'ya geçiyor tabii ki. sıfır nokta altı oluyor bunlar. Aynen. üç altı oluyor. Bu sıfır nokta beş. S R'lar var burada bizim elimizde olan. S S R şu an bende yok. Bende üç tane var. Taki falan. Onlar S S R. Bir de R'ler var. Bunlar zaten takımdan ırak kalsın. Çaylaklar var burada. Bunu otuz, otuz tane çevirmen gerekiyor diyor. Bunlardan birincisini alacaksın diyor. Misaki niye bunların arasına koymuş onu da anlamadım. Herkes buradan Misaki'yi almaya çalışıyordur büyük ihtimalle. Ama ben buradan bir defans almak istiyorum. Ishizaki beni geride tutsun. Burada da oranlar falan var. Şöyle içerik ön, ön izlemesine bakarsak yüzde bir ihtimal çıkıyorlar. Direkt Dream Collection'ı almışlar yani. Adamlar transferde elde eden efsane ve nadir oyuncular, Dream'deki en iyi oyuncu falan filan diyor. Bildiğin şeyi toplamışlar yani. Dream Team'in her şeyini almışlar. Neyse. Bir onlu yapalım. Şu an ee, <laughs> on beş dakika oldu. Onlu çevirelim. Bakalım ne çıkacak. Ben hiç ilk defa transfer atıyorum sizle birlikte. Bakalım. Tsubasa vuruyor. Biraz sesini açayım hatta. Gelmiyorsa diye. Ben hiç duymuyordum. İlginç. Kishida'yı verdi. Orta saha olabilir. Kaleye bu tipi verdi. <laughs> Hayatımda görmedim. Miwa'dan bir adam. Gene Misugin takımından biri. Allah'ın gözlüklüsü. Bu kadar. Bunları verdi yani. Onlu'da bir tane efsane dediği bu adammış. Ben şunlardan birini alırım diyordum ama büyük hayal kırıklığı. Yani Isaki falan verir diyordum ama yok. Enerji falan filan verdi. Tamam, çıkalım kanka buradan. on denemede efsanevi ve nadir diyor. Yani nadiri verdi, efsanevi vermedi. Çaylak verirse yukarıdakilerden birini elde edeceksin diyor. Tamam, bu büyük ihtimal bu daha iyiymiş. Çünkü orada eserleri veriyormuş. Yani efsanevi olarak geçiyor. Yani nadirleri. Efsaneviler bunlar. O yüzden herkes buradan tabii ki Misugi'yi almak isteyecek. E, Misaki'yi almak isteyecek. Ben de bir onunu atayım şuraya. Bakalım Misaki çıkartabileceğiz mi? Sesi kıstım biraz. Bu arada ses bana hiç gelmiyor. Ama videoyu bir deneme olarak başlattığımda ortaya çıksam benim sesimi bastırıyor. O kadar yüksek seviyede. O yüzden şu an size geldiğini düşünüyorum. Yani inşallah geliyordur. Burada bir defans verdi. Okey. Bunu biliyorum. Hanabi e, Tachibana kardeşlere ikinci yarıda oyunu almışlardı. Bunu lök diye pas atıyordu onlara havadan. Tek vasfı oydu bunun da. Yeni bir tane adam geldi. Bir de bu geldi. Olabilir. Yani burada da pek bir şey yok. Onun dışında bir şey çıkartamadık. Şöyle bir kadroya gidelim. Kadroya girecek adam var mı? Şu mesela. Gücü kaçmış? bin üç yüz yani. Bu S R oyuncuların. Bildiğimiz elimizdeki bütün takım R şu an. S R oyuncuları böyle koyabiliriz. En kötü sen misin? Sensin, çık. Sen defansın. Sen orta sahasın. Orta sahaları full S R'ladık. Burada da bir tane defansımız var. Okey. Kisugi'yi de bir tık geliştirdik. Bunları da geliştireceğiz. Bak, oyun Hajime Taki'yi bir seviye arttırmıştı. Şu an sıfır seviye şu an. Ee, beyaz yıldızları görüyorsunuz. Altın yıldızı olduğunda bir seviye oluyor. Şu an benim Taki dahil herkes sıfır. Bir tek e, şey e, Taki bir yıldız, diğer hepsi sıfır yıldız. Bunlar var böyle. Görüyorsunuz, hiçbir işe yaramaz tipler. Bunları bir şekilde kullanabiliyoruz mu acaba? Yani bu var. Bu da yedi yüz doksan bir. Bu da kötüymüş. Yani bunun diğerlerinden bir tık daha iyi olmasını beklerdim ama şu gerçi şunun yerine girebilir. Sağ sol bir şey fark etmez sanırım. En azından tanıdık bir yüz. Şöyle bakıyorum. Başka bir adamımız yok. Kalecimiz de zaten bu çıkan ezikten iyiymiş. E, şu an için böyle bir oyun. Oynayarak gelişeceksiniz. Herhangi bir şekilde transfer falan filan yap diyor. Daha şunları tamamladık. bin top verdi. bin top daha verdi. Antrenör şeyi verdi. İki tane transfer yaptım falan filan. Şu an yapabileceğiniz tek şey e, o şey seviyesini tamamlamak. Günlük meydan okuma falan diyor. Burada ne vermiş? Hiçbirini göremiyorum. Heh, yirmi kez oyuncu al diyor. Her yerde yapılacak bir şey var şu an için. Ee, benim yaptığım gibi kendinize bence bir kulüp kurmayın. Çünkü bu Golden Ball'lar bayağı değerli. Normal şeyle de kurmuyorsunuz yani. Dream Ball'la kulüp kurduğunuzu düşünün. Yani çok garip bir sistem. Bakalım nasıl olacak. Neyse yani daha fazla şu an diyecek bir şey yok. Bir de gameplay versiyonu da yapayım hadi. Etkinlik ne gelişmiş? Ha, bunları yaptı. Tamam, doğru.
Karalamış notlar verdi. Bir de burada ha oyuncu transfer yapınca bunları da verdi. Bu ne işe yarıyor? Ha, bu da beceri kullanmak için ama bu güçlü oyuncular için sanırım. Bilmiyorum. Neyse bir de e, şu şeyler ha. Gelişim yolu var. Burada bildiğiniz story gibi. Ben iki üçe kadar gelmiştim. iki altıya gelince burada şey veriyor sana. Ne veriyor? Takasugi veriyor defansta sanırım. Bir de burada hani beş saat altı saat bekletiyorsunuz ya, oradan sana bunları veriyor. Hem gümüş top veriyor hem e, antrenman şeyi veriyor. Bunları tabii altı saat olmadan kabul etmeyin.
Ahmet ben de olsam onlarla
Neyse bugünlük bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.